Göklere yükseliyor insan. Bunu hissedebilir, manen hissedebilir. Bedenen değil tabii ki bu.
Tabii ki.
Yaşadığı zaman gayet net bir şekilde görebilir. Gazali rahmetullahi aleyh zaten malum İhya'da bunu mükemmel bir şekilde geçmiş şeyle kitaplar içerisinde belki bir de şey olabilir. Ebu Talib el-Mekki'nin Kutul Kulub.
Evet, o da güzel hocam.
Mesela evet bunlar ve yine Cüneyt Muhasibi tam psikolog.
<laughs> Evet.
Tam bir psikolog.
Muhasebeden giriyor.
Evet. Muazzam bir psikolojik tahlilleri var. Bütün insanların bu duygularını vesaire. Bütün bunlar nereye yönlendiriyor insanı? O melekiyet yönüne doğru. Senin ruhun var, oraya doğru git. Ruh güçlenirse bedene hakim olur. Ama bedenini güçlendirirsen hayvaniyet ve beşeriyet yönüyle ruhunu bastırmaya başlar. Baskılanır. Bazen böyle anlattığım zaman bizim tabii gençlerimiz hani yaşantı olmazsa insan bunları anlayamıyor. Ya hocam diyor, madem öyle bizde niye bu yok? Dedim yani sizin durumunuz şeye benziyor. Siz hiç bugüne kadar hiçbir ağırlık kaldırmadınız. Diyorsunuz ki ben rahmetli Naim
Süleyman Naimoğlu vardı hocam.
Süleyman Naim, evet, onun gibi olayım.
<laughs> Evet.
Olmaz ki dedim ya, adam günde 8, 9, 10 saat çalışıyordu.
Evet.
Kaldıra kaldıra kendini sen hiç çalışmamışsın bugüne kadar. <laughs> Manevi yönünü geliştirmemişsin. Malum zaten bizde fiziksel olarak da bilinir bu. İnsan bir organını kullanmazsa o organ yavaş yavaş körelir. Kabiliyetlerini kaybeder. Mesela gözünüzü kapatın uzun bir süre, o göz yavaş yavaş kör olur. Körelir. Çünkü beden kendisi sanki Cenab-ı Hak saat gibi kurgulamış bunu. Ya bu kullanılmıyor, öyleyse kapat bunu. Bedene adeta verilmiş olan bir emir gibi.